Selamlar. Aslında bu videoyu herhangi bir oyun yapımı sırasında çekecektim fakat belki unuturum diye aklıma gelmişken çekeyim dedim. Bildiğiniz gibi oyun materyallerinin tasarımını yaparken renkler kullanacağız. Videonun amacı ise doğru renk seçimlerini yapmanızı sağlamak olacak. Aşırı detaylı bir video olmayacak fakat umudum ise videonun sonunda aklınızda bir soru işareti bırakmadan mümkün olduğu kadar basit ve anlaşılabilir bir video yapmak. O zaman ufaktan konumuza başlayalım. Günümüzde birçok renk çarkı bulunsa da biz Isaac Newton'un ortaya koyduğu renk teorisindeki renk çarkı ile konumuzu anlatacağız. Sebebi ise konu anlatımı için bu renk çarkının daha anlaşılabilir olduğunu düşünmem. İlkokuldan hatırlay- hatırlayacağınız üzere renk çarkımızın üzerinde birinci renklerimiz bulunmakta. Kırmızı, mavi ve sarı. Bu renkleri karıştırdığımız zaman ise ne elde ediyoruz? Yani tabii ki ikinci renkleri elde ediyoruz. Yani yeşil, turuncu ve mor. Tekrar elde ettiğimiz ikinci renkler ile birinci renkleri karıştırdığımız zaman ise üçüncü renkleri elde ediyoruz. Kırmızı, turuncu, işte kırmızı, mor vesaire gibi. Üçüncü renkleri de elde ettiğimize göre renk çarkımız hazır demektir. İlk öncelikle hue nedir? Bununla başlayalım. Biz renk çarkımız üzerinde bulunan renklerin en parlak ve en düz hallerine hue diyoruz. Rengin renk çarkı üzerindeki konumudur aslında hue. Şimdi de saturation'a bakalım. Saturation aynı zamanda chroma veya intensity olarak da geçer. Rengin ne kadar canlı göründüğü ile ilgilidir. Türkçe karşılığı doygunluk demektir. Rengin saturation değeri düştükçe renk donuklaşmaya başlar. Rengin de saturation değeri arttıkça ise renk daha canlı görünür. Brightness ise rengin parlaklığıdır. Zaten kelimenin Türkçe karşılığı ise parlaklık demektir. Photoshop gibi bazı uygulamalarda açıklık olarak da geçer. Value, lightness veya luminance da denilebilmektedir. Ekrandaki görselde kırmızı rengin saturation ve value değerlerini değiştirdiğimiz zaman elde ettiğimiz bazı kırmızı renkleri var. Gördüğünüz üzere rengin brightness değeri azaldıkça renk parlaklığını yitiriyor. Saturation değeri azaldıkça ise renk siyah beyaz tonlarına daha çok yaklaşıyor. Şimdi de bu görselin hue değerini değiştirerek iki adet daha görsel ekleyelim. Sarı ve mavi olsunlar. Sizin de fark ettiğiniz üzere renklerin hue, saturation ve brightness değerlerini değiştirerek neredeyse sınırsız renge ulaşabiliyoruz.
Peki ama bu kadar renk çeşitliliği içerisinde kendi renk paletimizi nasıl oluşturacağız, nasıl doğru renkleri seçeceğiz gibi sorular sorabilirsiniz. Bu soruların bizi yönlendirdiği yer ise renk armonisi. Renk armonisi renklerin uyumunu temsil eder. Armoninin kelime anlamı zaten uyum demektir. Zaman içerisinde tasarımcıların renk seçimleri belli başlı renk şemalarına göre sınıflandırılmış. Biz de kendi renk seçimlerimiz sırasında bu şemalardan yararlanacağız. Şimdi ekranda kısa bir süre göreceğiniz görsel benim internet üzerinden bulduğum kaotik bir görsel. Gözü yoran ve uzun süre bakması zor olan bir görsel. Renk şemalarını bu kaotik görselimiz üzerinde fazla uğraşmadan yaptığım ufak editler ile anlatacağım. Renk dağılım oranlarına gelirsek genelde kabul edilen yüzde altmış, yüzde otuz, yüzde on şeklindedir. Yani yüzde altmış birinci rengimiz, yüzde otuz ikinci rengimiz, yüzde on üçüncü rengimiz gibi. Tabi bu oranları istediğiniz şekilde de değiştirebilirsiniz. Hatta bazı gruplamalar dört veya beş renk içerebilmekte. Renk dağılım oranlarınızı benim verdiğim oranlara yakın tuttuğunuz sürece sonuçtan memnun kalacağınızı düşünüyorum. Ben şimdi sunacağım örnekleri hazırlarken bu oranlara çok dikkat etmedim. Amacım size renkleri daha iyi gösterebilmekti. Ee, diyerek ilk şemamıza giriş yapalım. İlk şemamız monokromatik. Renk çarkımız üzerinden bir renk seçeriz. Seçtiğimiz rengin brightness ve saturation değerlerini değiştirerek, yani o rengin farklı tonlarını kullanarak renk paletimiz için renkler elde ederiz. Muhtemelen bakması zor olan kaotik görselin artık gözünüzü o kadar yormadığını hissediyorsunuzdur. İkinci şemamız ise complementary. Renk çarkımız üzerinden birbirine zıt iki farklı renk seçeriz. Bu renkler birbirine zıt olduğundan dolayı yan yana kullanıldığı durumda her iki renk de olduğundan daha canlı görünür. Görseldeki yeşilin saturation değeri düşük olsa bile yanında kırmızı varken ne kadar canlı göründüğünü gözlemleyebilirsiniz. Şimdi ise kısa bir süreliğine rengimizin saturation değerini arttırarak tekrar gözlemleyelim. Üçüncü şemamız Split Complementary. Renk çarkımız üzerinden bir renk seçeriz ve seçtiğimiz rengin renk çarkı üzerindeki karşıt renginin komşu renklerini seçeriz. Örneğin ana rengimiz kırmızı ise ikincil ve üçüncül renklerimiz yeşilin sağında ve solunda bulunan renkler olur. Mavi yeşil ve sarı yeşil gibi. Şimdi görselimizi yeniden gözlemleyelim.
Dördüncü şemamız analogous. Renk çarkımız üzerinden bir renk seçeriz. Seçtiğimiz rengin yanındaki renkleri de seçeriz. Genelde bu şemamızda birazdan göreceğimiz sıcak veya soğuk renkler birbirine karıştırılmadan kullanılır. yüzde altmış, yüzde otuz, yüzde on oranı korunarak ve seçilen ana renk yardımcı renkler ile desteklenerek atmosferik ve gözü yormayan görseller oluşturulabilir. Şimdi yeniden görselimizi gözlemleyelim. Beşinci şemamız tetradik. Aralarında bir boşluk olacak şekilde iki renk seçeriz renk çarkımız üzerinden ve seçtiğimiz o iki rengin karşılıklı renklerini de seçeriz. Bu renk şeması zengin olmasının yanı sıra kullanımı zor olan bir şemadır. Oranlar düzgün hesaplanmadığı takdirde oluşturulan görsel kolaylıkla göz yoran bir görsel haline dönüştürülebilir. Saydığımız renk şemalarının yanı sıra square, triadik gibi renk şemaları da bulunmaktadır. Fakat en önemli renk şemalarını anlattığımı düşünerek bunları daha hızlı geçelim. Square, renk çarkımız içerisinde bir kare çizerek dört farklı renk seçtiğimiz şemaya denir. Triadik ise renk çarkımız içerisinde bir üçgen çizerek üç farklı renk, seç-, renk seçtiğimiz şemaya denir. Renk armonisi şemalarında oranın ne kadar önemli olduğunu tekrar vurgulayarak sıcak ve soğuk renklere geçiş yapalım. Sıcak renkler genellikle dikkat çekici, enerji verici renkler olarak tanımlanırlar. Görsele bakan kişide yakınlık hissi oluştururlar. Reklamlarda ve özellikle mobil oyun sektöründe çok fazla karşımıza çıkar. Soğuk renkler ise genellikle rahatlatıcı ve huzur verici renkler olarak tanımlanırlar. Görsele bakan kişide sıcak renklerin aksine uzaklık hissi oluşturur, atmosferik bir hava yaratmak için ideallerdir. Şimdi renklerin hissettikleri duygu durumlarına gelelim. Başlamadan burada kendi fikrimi belirtmem gerekiyor. Bahsedeceğimiz duygu durumları her insan için aynı olmayabilir. Bence bunun kültürel bir geçmişi bulunmakta fakat konuya o kadar hakim olmadığımdan genellikle herkes tarafından kabul gören duygulardan veya kavramlardan bahsedeceğiz. Unutmamamız gereken şey, ben bir renkten bahsederken o rengin saturation veya brightness değerlerinden bahsetmeyeceğim. Mesela saturation veya brightness değeri tam olan bir kırmızı sizde tehlike hissi uyandırırken saturation değerini azalttığımız zaman ise artık sizde tehlike hissi yerine farklı bir his uyandırabilir veya aklınıza başka bir kavram getirebilir. Ben bu hislerin ve kavramların hepsini kırmızı başlığı altında değineceğim.
Aslında renkleri ve hissettikleri genel duygu durumlarını söyleyip geçecektim bu bölümü. Fakat bir sonraki videonun konusu olacak bir yapay zeka videosuna denk geldim YouTube'da. Videoyu çeken kişi yapay zekayı oyun asetleri üretmek için kullanıyordu. Video geldiği zaman detayını görürsünüz. Hem yapay zekayı test etmek için hem de duygu durumlarını görsellerle desteklemiş olmak için o renklerden bahsederken yapay zeka tarafından üretilmiş görselleri de göstereceğim. O zaman ilk rengimiz kırmızı olsun. Genel görüş olarak kırmızının bakan kişide oluşturduğu hisler ve kavramlar şunlardır. Tehlike, agresiflik, tutku, azim, güç, sevgi, şan ve enerji. Sarı ile devam edelim. Aydınlatma, başarı, farkındalık, optimistlik, mutluluk, sıcaklık. Mavi renkle devam edelim. Güven, saygı, inanç, zarafet, kabulleniş, huzur, anlayış, empati, denge, esneklik. Şimdi de turuncu renkle devam edelim. Eğlence, tatmin olmak, arkadaşlık, düşmanlık, aitlik, topluluk, yaratıcılık. Sıra yeşil renkte. Doğmak, büyümek, doğa, hayatta kalmak, güvenlik, sağlık, yenileme, öğrenme, anlam. Mor renkle devam edelim. Bilgelik, ilham, deneyim, sezmek, hayal gücü, zarafet, kader, bunalım, yaratıcılık, şatafat, gizem, özgün olmak. Kahverengine de değinelim. Güç, stabil olmak, toprak, doğa, güvenilirlik. Beyaz ve siyah renklere de bakarak konumuzu sonlandıralım. Beyaz için temizlik, masumiyet, içtenlik, basitlik, alçak gönüllü olmak. Siyah için ise güvenlik, zarafet, gelişmişlik, otorite ve güven. Tavsiyeler kısmına geldik. Videonun başında birçok renk çarkı olduğundan bahsetmiştik. Benim tavsiyem ise R G B yani Red, Green, Blue renk çarkını kullanmanız. Bu renk sisteminin amacı zaten dijital ortamlarda renklerin sunulması. Kanal bir oyun geliştirme kanalı olduğundan sizin de bir indie game developer olduğunuzu varsayarak kesinlikle tasarımlarınızda bu renk sistemini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu renk çarkları nasıl ve neden oluşturuluyor gibi aklınızda sorular var ise açıklama kısmına bir video linki koyuyorum. İngilizce bilmeyen arkadaşlar için videoya İngilizce altyazı eklemişler. Bu sebeple de otomatik çevirisi kötü değil, altyazı, altyazılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Özetle renk armonisi şemalarını kullanırken R G B renk çarkı kullanın. Renk seçimleriniz sırasında o renklerin kullanıcıda hissettirecekleri duygulara dikkat edin. Harita ve benzeri geniş ölçekli tasarımların Renkleri konusunda ne yapacağınız gibi bir soru gelebilir aklınıza. Burada oyunumuzun içerisinde oyuncuya gösterdiğimiz görüntü ana kameramızın görüntüsü olduğu için kullanıcının gözünden düşünmeye çalışın. Mesela bir rol yapma oyununuz var ve haritanızın geneli doğal bir ortamda ufak köyler var, ormanlar var. Kullanıcı ileride yanmış, yağmalanmış köyleri de görecek diyelim ve kullanıcının hırs, öfke ve güvenlik endişesi gibi duyguların içinde bulunmasını istiyorsunuz. Burada tabii ki de haritanın renk harmonisini bozmamak adına yağmalanmış köylerin renklerini seçerken ana renginizi yeşil yapmayın. Yapmak istediğiniz gibi kırmızı, siyah gibi renkleri ön plana çıkarabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken konu kullanıcının deneyimi. Ormanlık bir alandan yağmalanmış bir alana geçerken renk paletiniz bir anda değişmesin. Renk paletinizi yavaş yavaş değiştirin. Nasıl ki kullanıcı için hikaye değişiyorsa tasarımları da o hikayeye uygun bir şekilde zamanla değiştirin. Yani arada bir geçiş oluşturun. Mesela kullanıcı yağmalanmış bir köye gelmeden önce yakılmış tarlalar ile karşılaşabilir. Bu tarlaları kullanıcının göz zevkini bozmadan istediğiniz renklere geçiş aracı olarak kullanabilirsiniz. Yani sonraki sahnenin renklerini belirlemek için belirlediğiniz zaman oradaki renklere geçiş aracı olarak bu tarlanın renk paletini oluşturabilirsiniz. Aynı şey bütün oyun türleri için geçerli. Bir platform oyunu yaptığınız zaman ise yine kullanıcı ormanlık bir bölümden bir anda volkanik bir bölüme geçiş yapmasın. Önce ağaçların daha az olduğu bölümler yapın. Tıpkı mekanikler ve hikayede geçişler olduğu gibi tasarımlarda da bir geçiş olsun ve bu tasarım sürecinde renklerinize de özen gösterin. O zaman kendinize iyi bakın. Sonraki videoyu elimden geldiği kadar hızlı çekeceğim. Belki edit falan vesaire bu tarz şeylerle de uğraşmam. Hızlı videoyu bitirebilmek için abone olmayı vesaire bu tarz şeyleri de unutmazsanız sevinirim. İyi günler.